Numaralanmış cümlelerden hangisi yükleminin türüne göre diğerlerinden farklıdır? Arkadaşlar cümleler yüklemlerine yani yüklemlerinin türlerine göre ikiye ayrılır. Fiil cümlesi ve isim cümlesi olmak üzere. Yüklemi fiil olan cümlelere fiil cümlesi denir. Yüklemi fiil dışında kalan herhangi bir sözcük türünden oluşan cümlelere ise isim cümlesi denir arkadaşlar. Cümlelerimize bakalım. A seçeneğindeki borçluyum ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu ifade isim soylu bir sözcüktür. Dolayısıyla bu cümle yüklemine göre isim cümlesidir. B seçeneğindeki asılıydı sözcüğü bu cümlenin yüklemidir. Bu sözcük arkadaşlar asmak fiilinden asılmak fiili, asılmak fiilinden de asılı ismi olmuştur. Yani bu sözcüğün son hali bir isimdir ve bu isim idi dediğimiz ek eylemi alarak yüklem olmuştur. Dolayısıyla bu cümle de isim cümlesidir. Üçüncü cümlede geçen küçülürdü sözcüğü bu cümlenin yüklemidir. Küçülmek bir fiildir. Bu fiil ır ir dediğimiz geniş zaman kipini almıştır. Dolayısıyla bu cümle fiil cümlesidir. Bu nedenle bizim cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Diğer cümlelerimize de bakalım. Dördüncü cümlede geçen parası iyi olan bir iş bulmaktı ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklemin son sözcüğündeki mak eki isim fiil ekidir. Yani bu yüklemin son sözcüğü bir fiilimsidir. Arkadaşlar fiilimsilerin yüklem olduğu cümleler de isim cümlesidir. Dolayısıyla buna da isim cümlesi dedik. Beşinci cümledeki tatlı bir gülüştü ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklemin son sözcüğündeki ış eki isim fiil ekidir. Yani bu yüklemin son sözcüğü bir fiilimsidir. Bu fiilimsi arkadaşlar idi dediğimiz ek eylemi alarak yüklem olmuştur. Dolayısıyla bu da bir isim cümlesidir. Bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.